Değerli meclis üyeleri, sayın basın mensupları, Loca'dan ve YouTube'dan bizi takip eden kıymetli Beykozlu komşularımız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi altı yılının bu ilk meclis toplantısı, dokuzuncu seçim döneminin üçüncü toplantı yılının ilk bileşimine hepiniz hoş geldiniz. Toplantılarımız ilçemiz için hayırlı ve verimli olmasını diliyor. Yeni yılın ülkemize, milletimize ve Beykoz'umuza huzur, bereket ve her şeyden önce sağlık getirmesini temenni ediyorum. Yeni bir yıla girmenin heyecanını yaşarken ne yazık ki aramızdan ayrılan şehitlerimizin, çalışma arkadaşlarımızın ve yakınlarının derin üzüntülerini yüreğimizde taşıyoruz. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde D A H'lı teröristlerce düzenlenen hain saldırıda şehit olan polis memuru, üç polis memurumuz Tuğrul Külünk, Yasin Koçyiğit, İlker Pehlivan'a Allah'tan rahmet, ailesine ve milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı meslektaşlarına ise acil şifalar diliyoruz. Belediye ailemizin birer parçası olan Rehberlik ve Teftiş Kurulu Müdürlüğü personelimiz Fatma Odabaş'ın kıymetli annesi Şaziye Odabaş hanımefendi'yi, Temizlik İşleri Müdürü personelimiz Hüseyin Yılmaz'ın değerli babası Cemal Yılmaz beyefendi'yi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Ayrıca uzun yıllar belediyemize emek vermiş, çalışma disipliniyle hatırlayacağımız Mali Hizmetler Müdürlüğü personelimiz Yakup Yangöz kardeşimizi de ebediyete uğurladık yakın bir zamanda. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Değerli meclis üyeleri, yeni yılda ortak akılla, karşılıklı anlayışla ve sorumluluk bilinciyle Beykoz için çalışmaya devam edeceğimize yürekten inanıyorum. İnanıyorum ki bu yıl siyasi görüş ayrılıklarını bir kenara bırakarak Beykoz'un, ortak paydamız olan Beykoz'un hayrına her konuda birlikte hareket edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle alacağımız kararların şimdiden ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.